Bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir öğretmen fen bilimleri dersinde mutasyon ve modifikasyon hakkında aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur. Mutasyon örnek röntgen filmi çektirmek, Down sendromu, modifikasyon örnek ten bronzlaşması, spor yapan insanların kaslı olması. Genlerin yapısındaki meydana gelen kalıtsal değişikliklerdir. Kalıtsal değişiklik ifadesi burada çok önemli mutasyon için. Genlerin işleyişinde meydana gelen değişimlerdir. Modifikasyon denmiş. Çünkü burada herhangi bir kalıtsallık söz konusu değil. Genlerin işleyişinde meydana gelen değişimler. Neden olan etken ortadan kalktığında eski haline dönmez. Çünkü kalıtsaldır. Mutasyon olacak arkadaşlar. Üreme hücrelerinde meydana gelen değişimler kalıtsal değişimlerdir. Kalıtsal olduğu için yine mutasyondur. Neden olan etken ortadan kalktığında eski haline döner, e, modifikasyondur. Çünkü e, sonradan ortaya çıkmıştır. Hiçbiri kalıtsal değişimler değildir. Yine modifikasyon olacak çünkü kalıtsal değildir. Mutasyonla ortaya çıkan ve Down sendromlu olan bir babanın oğlunda da Down sendromu hastalığı görülebilir. Yani kalıtsal olması e, dolayısıyla A seçeneği doğrudur. Modifikasyon sonucunda yazın fazla ışık aldığında bronzlaşan ten rengi kışın güneş etkisi ortadan kalkınca eski rengine döner. Zaten ne demişti? Neden olan etken ortadan kalktığında eski haline döner demişti. Modifikasyon için geçerli, doğru. Gebelik döneminde röntgen filmi çektirmek gen yapısını değiştirerek mutasyona neden olmaktadır. Evet, burada zaten röntgen filmi çektirmenin örnek olarak vermişti. Mutasyona neden olur e, röntgen filmi çektirmek. Dolayısıyla bu da doğru. Spor yaparak kas yapan kişilerin çocukların da kaslı doğmaması mutasyon olayına örnek verilir. Hayır, mutasyon değil, modifikasyona örnek verilir arkadaşlar. Çünkü spor yaparak kas yapmak modifikasyona örnekti. Dolayısıyla e, doğru cevabımız D seçeneğidir.